Bir değil, iki değil, üç değil.
Alabilir. Alma. Nazarlık o. Hiç vallahi bu kafaya taktım. Sen zaten Fatih'sin sap.
Evet ben takmıyorum da abi ben senin için şey yapıyorum ya.
Hayır hayır asla bak.
Yani
Ben ne diyorum, ben bu sezon
altımızda 4 kişi gidiyor bu arada.
Marked a location.
görüyorum, ben şu solda araba oluyor ya, o yüzden sola doğru yöneldim.
Araba var şurada.
Buggy var. Buggy'yi aldım.
Marked a location.
Buggy'yi aldım ben.
Oğlum burada hep araba oluyor. Daha şurada buggy var solda. Sağa indi araba.
Ben o buggy ile arkadan araba alacağım. Bekleyin.
Solda buggy'yi aldım.
Lan arabaya 4 kişi iniyor. Arabaya 4 kişi iniyor. Silah bulun.
Tamam ben şuradan silah bulmaya çalışacağım. Bulursam oynarım.
Arabayı alıyorlar. Ulan şuradan bir silah çık be. O ne? DBS. Bu çocuklar arabaya bindi.
Bu tarafa geliyor.
Mayta'ya gidiyordu.
Bana doğru gelin lan.
Aynen sana doğru geliyorlar.
Sana mı geliyorlar?
İkisi baygın.
Tamam Might'ta da kalabiliriz biz ya.
3 baygın.
İstiyorsanız abi.
Düşme sakın, kimseye silah yok.
Var mı destek? Sonuncunun AK'si var. Var mı destek?
Diyoruz ki silah yok. Adam diyor ki.
Uzaktayım. Öldü. Temiz amigo.
Eline sağlık.
Geldi mi killerin?
Ne oldu lan? Geldi geldi.
Geldi geldi.
Tamam Sub-Zero buraya gel.
Şunu aynen onu vursana.
Burada savaşırız. Burada oynarız.
<laughs> Ya.
Çaldım, bırakır mıyım?
Öyle arabayı almak kolay değil kardeşim.
Bak abdest aldın nur gibi parladın kanka diyenler var, gördün mü?
<laughs>
Oğlum aşağı in, Serkan'la pesmes oynasana mı? Ha?
Abdestsizim diye mi kovuyorsun?
Ha?
Abdestsizim diye mi kovuyorsun?
Abdestlisin sen.
İşte arabanın içinde gitmeyi bekliyorlardı. Bir tane çocuk AK almak için onları durdurdu. AK'yi aldı ama AK'nin yanında
Valla.
O çocuk çok sevmiş.
başka bir şeyler de aldı. <laughs>
O değil, ben hala silah bulamadım kanka.
Abdestle kuru yer kalmış.
Şu kamerayı.
Yayın açıldığından beri hile varmış gibi hangi maç oynadığımda bana hile diyorlar ya. <laughs> Ya.
Yakalandık sap.
Allah. Bu arkadaş hile kullanıyor demiş de ikidir ölüyorum.
Bu arkadaş kusacak galiba. Alın bunu buradan.
Oğlum eğer böyle hile kullanıyorsa bence hileyi kullanmayı bırakmalı.
<laughs> Şimdi edeceğim.
1, 2.
Kaç gövdeme yemiyor.
Head 7, 2 head 7, 2 head 7.
1 7.
2-2.
Çocuk ne güzel. Aa! Ulan çocuk öldü zannettim ben.
Araba patlayacak, araba patlayacak, araba patlayacak.
Oğlum.
Araba patladı, araba patladı, araba patladı.
Abi benim karakter eğiliyor da neye eğiliyor anlamadım ya.
<laughs>
Hiçbir şey alamadım ya.
<laughs>
<laughs> Bak ya dikey falan. Ha dikey buradaymış.
Başın öne eğilmesin sap.
<laughs> Bir de boşa eğiliyor.
Bir şey diyeceğim, bak buraya 4x attım.
Arabadayım.
Uzun şarjör var mı ki bu arada adamlarda ya? Ha vardı lan. Oğlum nereye gitti lan, gördüm ha.
Şimdi adamlar yemin ediyorum beni fullledi. <laughs> Sizi ne yaptı bilmiyorum da ben fullendim ya.
Bana kask verdi, o yeter bana.
Lipovka'ya gideceğim abi. O Lipovka turuncu görevde var. Büyük ihtimalle turuncu görevde onlar solda bot var.
Vallahi bak.
Sürücünün hakkıdır da yine de neyse.
Ne güzel kase attım lan. Tık tık yaptım sadece ha. Biri çok vurmuş. Benzin basıyorum bir daha. Tükendik tükendik, kuruduk. Ha sağda araba varmış, neyse ya. Devam et.
Ben de basıyorum benzin, devam et.
Ben geçeceğini düşünmüştüm. Nerelerden geçiyoruz? Şuradan geçmiyor. Sabın mik kapalı. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayın 2'ye kadar tam. 2'ye kadar devam edecek. Kanka adamlar kafa kafaya gelebiliriz ha.
Peki.
Bence sağda tekneye çıkmışlar. Bence de ademik çocuklardı buradan gidenler. Burnum kaşındı lan.
Ah.
Sağda adamlar var.
Önümüzde iki adam.
3-4 adam var. Bir tane eksik.
Bunların dördüncüsü bir yerde. Ama nerede?
Bunlar ne alaka moruk, ben anlamadım ya.
Bak. Bu çocuklar kanka şeyden çıkanlar işte bizim oradan. Pink Mink muhabbeti yaptığımız çocuklar değil mi? Şey Red Zone muhabbeti.
Vallahi hiç bilmiyorum abi de şöyle bir loot'a bakayım.
4 attım buraya.
<laughs>
Eyvallah.
Bak biz bazen adam arıyoruz da demek ki adamlar buralarda oluyormuş.
Çok sağ ol kanka.
Vallahi ya. Burada böyle çayır çimen takılıyorlar değil mi?
Üç tane öldürüp orada.
Aynen biz de ev ev geziyoruz. Şehir şehir.
Biz şey zannediyoruz hep böyle önemli yerlerde bekliyorlar zannediyoruz.
Aynen.
Adamlar çayır çimen geziyor.
Bir de ben ghostladı zannettim.
Solda, solda, solda adam var. Solda adam var. Bot da olabilir de bilmiyorum. Ha botmuş.
Yine
Son adam.
Görmüyorum ki.
kase attım.
Son adamları mı?
Aynen.
<laughs> Bot da abi ya herhalde.
Onu da vurduğumuza göre. Hayır saçmalama, son adamlarıydı bence. Oğlum
Benzin bakayım mı?
Bence bot.
Lan son adamlar o kadar mesafeden bizi sprey mi atar?
bırakmaz ya. Of. Murat izine ayrıldıktan sonra bu bana iyi geldi arkadaşlar. Şimdi benzininiz yok mu?
No.
Söyledim.
No.
Yok bu sefer bende de yok.
Ha? Evet yayınlamıyorum ya. Gördüm seni. Bir şey.
Red Zone'a giriyor.
Red Zone'a girelim.
Solda araba kalmış.
Marked a
Tokilerde araba kalmış.
Bunu değiştirelim bir.
location.
O arada da Red Zone azalmış olur.
Tokilerde araba vardı.
Çok teşekkür ederim sağ ol kankacığım. Amaç ne şimdi?
Tokilerde araba vardı
Red
Dalalım mı?
Tokilerde.
Zone bitsin, Tokilere girelim ya.
Şurada salacağım o zaman, belki aşağıda biri vardır, keselim. Gösteren yok burada. Afiyet olsun.
Orada aşağıda.
Bak aşağıda duruyor orada.
Neyse, mavide görev var mı sizin?
Var.
Paranormal olaylar yaşandı.
Var.
Solda pembenin var.
Bu Tokilerde araba vardı. Gerçi bu patlattıklarımız olabilir.
Var. Adam var. Adam var.
Toki dolu, çatı dolu, çatı dolu.
Orada bekliyor.
Çatıda var.
İki kişi.
Enemies ahead.
Gördüm.
Bomba yok.
Bomba çok bende. Çatıdalar.
At bombayı, at bombayı. Tam ortadan.
Atıyorum atıyorum atıyorum. Bekle, girmeyin.
Çarpıp güzel bir bomba.
Girme, ben de atıyorum. Girme, girme.
Çatıya girme. Tamam abi, dalabiliriz istersen.
Bayıldı. Bayıldı.
Yok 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 yok. Çok güzel, çok güzel gir.
Ali gir. Ali gir. O iki baymışım.
Hayır, bir öldü bir baygın.
Ha tamam, okey. Tamam.
Şu seninki.
Elinize sağlık.
Bir şey diyeceğim, hayır.
Kar var burada.
Fişek var bunda da.
Takım arkadaşlar nerede acaba?
Fişeği atmış bunlar herhalde, değil mi?
Herkes oto eşleşme gibi oynuyor ya burada.
Enemies ahead.
İki bayıyoruz, ikisi yok. Üç bayıyoruz, biri yok.
Bir şey söyleyeceğim kardeşim. Bu adamlar bu kadar az değil, haberin olsun.
Nazlı ya. Şimdi falan mı aşağıda?
Ben iki gördüm rushlarken.
Ben de iki gördüm.
Ben iki gördüm. Ben de iki gördüm.
Okey. Bir. Oğlum bu arada bende bir kill var ya. Bas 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 gel.
Ben onun benzini nasıl? Aa, burada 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 adam burada içeride.
İyi, çok iyi. Dedim o.
Watch out.
Bir köşe abi. Ben size dedim ama çok ayak sesi geliyordu.
<laughs> Tiplere bak.
Gel abi.
Dikkat.
Burada burada burada.
Niye ses verdiyse.
Gittiğimizi
Hepinizin gittiğini düşündü herhalde.
ya da ses alamayacağımızı da düşmüş olabilir mi?
<laughs> Ben ses almadım da ayak izi gördüm, ona geldim.
Let's go.
Subzero bas enerjinin canını.
Bastım abi, bastım full enerjim.
Yapıştır abi.
Abdest aldık nasıl bak hiç ile gelmiyor.
Bende benzin var, basıyorum ben. Devam et.
Bir dakika.
Devam et.
19 adam var. 4 çıktı. Kaç kaldı? 15. Az matematik dersi almadım.
Sub-Zero 600 sonra bir benzin alacak kanka.
<laughs>
Hadi.
Oğlum sıkıştıramıyorum.
Abi 500 mermi var, 500.
Ne yapacaksın oğlum?
Ha 500 vermiş. Çok.
Oğlum önümüze gelen ilk adamı öleceğiz.
Abi bana ben 2 AR oynuyor mu?
Mermiyi ne yapacağım? Sağda iki bagi. Sağda deniz kenarı iki bagi. Deniz kenarı iki bagi.
Sağda iki buggy, iki buggy, ikisini de aldık.
Önüne çektim. Açı aldım, onlara kalacağım burada.
Aşağı bakamıyorum ha. Oğlum sakin olun. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu?
Bir beni alabilir miyim?
Çobana ne oldu lan?
Bak, düşündüm ki sap gibi inebilir miyim? Belki taşı takıldı ya. Yemin ederim düşüşümü gördüm ya.
Bunların sonuncusu nereden gelecek?
Ulan şuna o kadar çok vurdum ki buggy'yi patlatan kimse güzel çaldı.
Enemies ahead.
Ben patlattım.
Yemin ederim.
Güzel.
Ben zaten bu oyun bayağı çaldım. Damage'im yok herhalde benim.
Bunlar Tommy ile sıkanlarmış kanka oradakiler. Tommy'li çocuğu buldum. Tommy, Tommy.
Ben burada durup enerji basacağım, haberiniz olsun. Siz de basın. Hıçkırık tuttum.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da tuttu beni.
Tuttu beni. Tuttu tuttu beni.
Şşş, tamam. Adam var, adam var önümüzde.
Evet abi. Nerede?
Drop'a geldi galiba. Dikkatli bakın.
Aldı.
Ya yalan ya.
Bence yalan değil.
Bak sol tarafta da oynayabiliriz. Sağda da. Seri seçin.
Sol.
Bence bu tepe çukurda bir de buradan burası çok iyi ama
Ortaya aldım. Bagi durmuş, bagi
Watch out.
Bir araba durmuş.
durmuş, bagi.
Ne bagisi lan? Gözünü yiyeyim senin.
kanka
Dacia durmuş. <laughs> Bagi durmuştu. <laughs>
Dacia'ymış.
ya buradan da oynayabiliriz, başka yerden de seri söyleyeyim.
O evlere gelmişler.
Aşağıdaki evlerde birileri var galiba. Ama
<clears throat> Bakacağım şuraya bir ya.
Kaç metre şurası?
Marked a location.
400 metre.
Ben de birini görür gibi oldum.
alan değil orası Sub-Zero. Oradan çıkacaklar yani bir dakika.
O arabaya bakalım o zaman.
Yani
Alan lan orası. Ya siz ne tarafa bakıyorsunuz?
Burada kimse yok ya.
sol alttan. Şöyle araba da.
Şu bak render sıkıntısından belli oluyor.
Marked a location.
Tam işaretlediğim yerde arkada da bir Dacia durmuş. Pochinki içi.
Ben göremiyorum onu.
Benim arabadayım.
Seyfi bize vermesi yok mu?
Vallahi bomboş araziye versin verirse abi ya. Şu evlere bile vermemesi lazım sağdaki şu.
Ben şurada çatışmak istiyorum ya.
Watch out!
Ben burada seçmek istiyorum.
Bir kere
Benim 24'üm olduğu için.
Vallahi ben de aynı düşüncedeyim. Bir sniper fight'ı çok tatlı gelir.
Ya bence tam bu Pochinki'nin şu evleri içeride olacak ve şuralarda bir yerde olacak. Ona çok ona tam dediğim gibi verdi lan.
Ay çok tatlı verdi.
Ne?
oğlum tam istediğimiz yere verdi.
Şey değil mi? Tam istediğim gibi burada kalacağız, burada kalacağız. Tam istediğimiz gibi verdi.
Pochinki'nin içinden araba çıkacak.
Oğlum adamlar bize gerçekten öf yani.
Pochinki'nin içinden araba çıkacak, haberiniz olsun. Pochinki'nin içinden Dacia çıkacak, hazırlıklı olun.
Hazırım.
Bu ne lan ha?
Çok güzel yer almışız ama. Bak çıktı çıktı, sol taraf çıktı. Geliyor. Sağ sağ, pardon özür dilerim.
Neyi göremedim lan?
Ben göremedim.
Lan oğlum 25
Kalk.
Marked a location.
25. Şurada kaldı oğlum.
Burada
Orada.
Enemies ahead!
kaldı. Kalk ayağa, ağzını çatma vurmasın. Duydunuz.
Çok kal. Yo, bir daha yap.
Ha bak.
Aynısını bir daha yap. Aynısını bir daha yap. Bir headshot yedi.
Arka arka. Oğlum arka lan, arka lan, ben bizimki sandım. Oğlum bizim adam sandım, sıkmadım bir de bakıyorum. Şurada
Allah Allah.
Enemies
Geç
bir daha var.
ahead!
abi geç, geç kavra, geç kavra.
Abi şuraya oynayın savaş.
Enemies ahead!
Bayıldı bayıldı abi bayıldı.
Tamam al. Adama baktım bizden sandım.
Bir dakika bir dakika. Araç sesi.
Araç geldi.
Ben de adam
Şuraya araç geldi.
Araba geldi.
Enemies ahead!
Salma galiba, salma.
Birini bayılttım.
Bomba attım oraya.
Çok güzel, çok güzel. Dön bana, dön bana, dön bana, dön bana, dön bana.
Bunlar temiz. Bunlar temiz.
Sap bomba var, sap bomba var, sap.
Bayıldım galiba. Yok bayılmadım. Allah'ım.
Koruyorum seni, bekle.
Ulan adamlar.
Güzel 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 güzel.
Ben zannettim iki bayılanın takım arkadaşı, üstlerine atladım. 4 kişi çıktılar lan.
Ay
Oy yakın biri var.
arkana
bismillah. O ne?
o bombayı gördüm.
What?
Yemin ederim havada gördüm.
Enemies ahead!
Havada mı gördün? <laughs>
Havada gördüm ama acaba dedim arkadan cam mı sis attı sabah.
Ay.
Gördüm bomba değiştiğini gördüm sabah.
Şuradalar.
Marked a location.
Ulan bir koysaydım onu var ya.
Oo.
İşte sniper fight'ı var sonunda. Hadi kapışalım kankam.
Bir tane mal orada şey yapıp duruyor.
Marked a location.
Birisi sis atmış.
Vurdum bir. Ya alan var ya. O çukurda
Aa vurdum. Ha, render sıkıntısı var lan birader.
Abi adamlar attı direkt ya.
Ben önden M249.
Abi biz kalırız oğlum arabasız.
Beraber gidelim.
Onlar kafa karıştırıyor bak, şu çocuk pikleyecek. Soldakilerin hiç vurma gibi bir niyeti yok. Şu çocuk pikleyecek.
Marked a location.
Sap beraber gidelim.
O çocukta sniper var sadece.
Araba nerede ya bizim? Arkadaymış.
Arkadan.
Ya boş abi, o fight bomboş. Boşuna sıkıyoruz bu arada, haberiniz olsun.
Bence abi kafa atalım. Bak ben M249'uma güveniyorum.
Kafa atacağız abi.
Ben güveniyorum.
Kafa atacağız abi.
Birine body vurdum.
Enerjim full, bekliyorum.
Enerji fulle. Enerji fulle Gazi bize gelsene.
Geldim.
Hadi bismillah.
Bu arada farklı bir takım var, haberiniz olsun.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Takım değil, bir kişi falan var.
Yok, bir kişi var ya.
Onların 4 olduğuna emin misiniz?
Evet.
Bence de emin.
Ben 3 gördüm ama 4'ü görmedim.
Ben üçüncüyüm.
Ben
Ha 4 4 doğru, 4 gördüm.
Hızımı alıp gideceğim. Bekleyin şuradan bir hızlansın biraz araba. Okey.
Sağ yakını da tutan var, haberiniz olsun. Güzel dağılmışlar oraya, ona göre.
tankın birine çarp orada kal.
Bomba attım, bomba attım. Gördünüz o bombayı.
Çukur bize, şu çukur bize.
Bombaya patlayın lan.
Oy, bomba bize patladı lan.
Surdalar.
Yanımda yanımda şurada. Tamam tamam.
Lan şurada şurada.
Enemies ahead.
Ses kasamıyorum lan.
Topun arkasında.
Alabilirsiniz.
Temiz.
Elinize sağlık. Gel gel. Amigo gel.
Oo.
Kanka bir can basıyorum.
Ne oldu lan? Okey. Bir kişi kaldı. Biri bomba atsa şuraya. Şey değil mi? Oradan böyle bir gösteri gibi yapması değil o yani. Çıkıyor giriyor giriyor.
Geliyorum.
İyi puan kastın ha sağ ol. Maşallah.
Vallahi iyi oynadım ha.
Bomba.
Bomba?
Bomba mı geldi?
Bomba.
Dedim ya biri bir bomba. Allah çukura hepiniz girmeyin.
Soldan geldi soldan.
Çukura da bombalanmayalım yani. <laughs>
Amigo ben de oyna.
Yerde yatıyor bir yerde. Şu kuleye çıkıp bakacağım hemen. Aa yakın yakın önünde ya. Eline sağlık.
Samanın arkasında.
Eline sağlık.
Yes be.
Elinize sağlık.
Bak dedim abdest şart.
Güzel oyun. <laughs>
Fatih Ligi'nde Restel.
Ben sadece
Oo, 36 kill.
Artı 18. Güzel.
oğlum siz bayağı kill almışsınız.
Fatih Ligi'nde.
10 bak bende yok, hasar point kim var.
Oo, bayağı iyi kill almışız.
Ben KS attım dedim de atmamışız ha.
13, 23, 6, 37 kill.
Eğer videoyu beğendiyseniz kardeşlerim like atıp abone olmayı unutmayın. Bir duyum yaparsanız beni çok rica ediyorum. Takip et. Cansın. Kendine dikkat et.
Yeah. Yeah. Benz Cooper this motherfucker.